Ne yapıyorsun akşam bir saati burada? Ya delirdin mi sen?
Delirdim Asuman.
Bu ne Ramazan?
Bu evimizin ilk eşyası.
Evimizin ilk eşyası mı?
Evet.
Yani bu şimdi bizim ilk eşyamız mı?
Hı. O ne lan? Hırsız girmiş ha. Hırsız arsız bir de televizyon açmış. Mısır da patlataydık beyimizi. Ana. Patlatmış. Baba. Ne yapıyorsun gitti? Sen kimin evine giriyorsun la? He? Sabah! Hırsız! Seyfettin. Ha? Seyfettin. Şş, Seyfettin. Şş, senin ne işin var? Seyfettin uyan. Şş, senin ne işin var burada Seyfettin? Bayılmanın zamanı mı la? Şş, bana bak. Gözlerini aç Seyfettin. Seyfettin Münir Başkan gel. Kurban olayım hadi aç gözlerini Seyfettin. Hadi. Bayılmanın sırası değil Seyfettin. Kendine gel Seyfettin. Seyfettin.
Arkadaş nasıl talih var bende ya? He? Ben Münir Başkan'a rezil olmak için mi yaratıldım? Kurban olayım kaç. Aç göz. Ya zaten senin neyine evi kollamak ya? Senin neyine hırsızın peşine düşmek Seyfettin? Seyfettin, Seyfettin. Gözünü seveyim aç gözlerini Seyf. Seyfettin uyan. Seyfettin bayılmanın sırası mı? Seyf gel buraya. Gel bakalım. Gel buraya Seyfettin. Seyfettin gel buraya. Ne kadar uzunsun Seyfettin.
Aa. Işıklar da yanıyor. Merdiven niye burada?
Seyfettin.
Ramazan?
Asuman. Sen miydin?
Hı.
Ben bir şey zannettim de.
Hı.
Ee, şey zannettim ben evde hırsız var zannettim.
Hı.
Ama değilmiş, Seyfettin'miş. Seyfettin herhalde o da hırsız var mı diye bakıyordu.
Hı. Ben de nota defterimi unutmuşum da.
Hı.
İşte geleyim onu alayım diye. Ramazan,
Hı.
sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Asuman, nasıl olayım ki? İşte bir yanımız koca Çeşme Ovası'nın veresiye sürülmüş anız tarlaları gibi içi kıymık dolu. Bir yanımızda oradan oraya koşuyor işte kendine gelebilmek için. İşte içimizde ne serçe kaldı ne saka bozkıra salacak.
Öyle teselli arıyor işte.
Ramazan ben, sen...
Asuman. Özür dileme ya vallahi. Şimdi özür dileyecek zamanları geçtik bence. Hiç özüre gerek yok yani. Ben özür dilerim senden. Hani karşına çıkmasaydım. Uzaktan uzaktan sevebilseydim keşke. Seni de bunca derdin içine sokmayacaktım. Ama benim de huyum işte biliyorsun yani. İçim durmuyor.
Yok Ramazan yok. Senin özür dileyecek hiçbir şeyin yok. Sen geçtin aşk imtihanından. Ben sınıfta kaldım. İşte benim de hayatım boyunca geçemediğim, kaldığım tek sınav bu oldu galiba. Ben seni kazanamadım.
Hı. Ne yaparsın işte Asuman, bizim de kaderimiz buymuş yani. Zaten ben de talih olsa neyse ya ama Asuman. İçeride Seyfettin biraz bayım, ben gideyim müsaaden olursa yani kusura bakma.
Ben o zaman oraya geçeyim.
Tamam.
Ramazan, keşke seni hak edebilecek kadar güçlü olsaydım. Keşke seninle.
Asuman ne olur ya konuşma vallahi yani yapma şunu ne olur bak. Bak şimdi sen konuşacaksın, anlatacaksın işte ben bir şeyler söyleyeceğim ben inanırım. Vallahi inanırım yani ben. Bence alışamam sonra sen böyle yaparsan ben alışamam Asuman.